Merhaba dostlar. Rüyada ayna görmek ne anlama gelir? Bundan bahsedeceğiz size inşallah. Rüyada ayna görmek değerli kardeşlerim birçok şeyi açıklar. Ayna çok detaylı ve çok teferruatlı bir rüyadır. Ayna görmek diye yorumlamak biraz güçtür yani. Hani evet, genel olarak kaynaklar der ki zenginlik, mal mülk edinmek, efendim mal sahibi olmak filan derler ama aynanın türü, çeşidi rüyanın daha farklı yorumlanmasını sağlar. Onun için yani gördüğünüz rüya aynayla alakalı bir rüyaysa biraz detay vermelisiniz ki tam doğru bir tabir yapılabilsin. Sonuç olarak güzel bir ayna gördüysen mesela, bekar bir kimse ise şayet rüya sahibi, bu rüya onun için evlilik anlamına gelir. Evli bir kimsenin rüyasında güzel temiz bir ayna görmesi çocuk sahibi olmak anlamına gelir. İbn-i Şirin genel olarak diyor ki ayna görmeniz rüyada aynanın büyüklüğü ve e, parlaklığıyla da alakalı kişinin iş hayatının, yaşantısının böyle büyük, rahat ve parlak olacağını ifade eder. Ayrıca mevki bakımından yükselmek, yeni bir mevki sahibi olmak anlamına gelir diye yorumluyor. Mesela ayna rüyasının şöyle bir detayı var. Rüyada aynanın kırıldığını görmek, ayna kırılması görmek, bu iyi değil. Yani hayra yorumlanmayan rüyalardan bir tanesidir. Genel olarak kötü haberleri çağrıştırır. Ondan sonra günahları çağrıştırır. Allah muhafaza. E, tevbe edip günahlardan ıslah olmak anlamı da vardır ama. Mesela rüyada kişinin kendine ait bir aynanın kırıldığını görmesi sıkıntıya gireceği anlamına gelir. Aynanın kırılması sıkıntı ve üzüntüye delalet etmekle beraber aslında rüya sahibi için bir uyarı niteliğindedir, biliyor musunuz? Rüyada kırık bir ayna görmek düşman malına veya ailevi işlerde bozukluğa işaret eder. Kişinin rüyasında kırık bir ayna görmesi şanssızlık olarak tabir edilir. Rüya sahibinin son dönemlerde yaptığı işlerin yolunda gitmeyeceği anlamına gelir. İşlerde başarısız sonuçlar alacağı anlamına gelir. Kimi rüya yorumcuları kişinin kırık ayna görmesini uğursuzluk olarak yorumlamışlardır.
Diğer bazı yorumcular mesela kırılan aynayla alakalı derler ki rüyada mesela ayna görmek zevceye işaret, hanıma işaret. Aynanın kırıldığını görmek de kişinin eşiyle arasının bozulmasına, belki geçici olabilir ama bir kırgınlık yaşayacağı anlamına gelmektedir. Ayrıca kişinin ailesine daha çok vakit ayırması gerektiğini de bu rüya kardeşlerim ifade etmektedir. Rüyada sağlam bir aynayı kırdığını görmek. Bu rüya başkasına zarar vermeye işarettir. Aynayı gereksiz yere bilemeden kazara kırmış olmak kardeşler ee, üzüntüye işarettir. Rüyada aynaya zarar verip onu kırdığını görmek yanlış bir iş yapmaya delalet eder. Sonuç olarak herhangi bir ayna e, kırmak başkasının zarar göreceği işlerden kaçınmanız gerektiğine işarettir. Rüyada kırılmış ayna görmek düşman malına işaret eder veya aile işlerinde bozukluk olduğu anlamına gelir. Ayrıca etrafınızda sizden faydalanan bazı kurnaz arkadaşlarınıza da işaret eder. Bu rüya onların hakikati olan bazı gerçek şeyleri sizden sakladıklarına rivayet etmektedir. Rüyada kardeşlerim çatlak bir ayna görmek. Rüyada aynanın çatladığını görmek darlıktan kurtulmaya delalet eder. Tabirciler rüyada ayna çatlamasını kötü giden işlerin kısa süre sonra o işlerden kurtulacağına işaret ettiğini belirtir. Çatlamış aynayı rüyada görmek ve ayna çalmak mesela aynı oda. Rüya sahibinin ailesinin o birliğini, beraberliğini, muhabbetini falan kıskanan bir takım kişilerin olduğunu gösterir. Rüyada kırılmış bir aynanın parçalarını görmek. Parça kır, böyle ayna kırığı, kırık parçaları görmek becerisizlikle tabir olunur. Bazı şeyleri kendinize dert ve sorun etmemeyi, her şeye rağmen hayatın devam ettiğine işaret eder.
Ayna kırıkları kişinin yanlış bir haber alacağına, kısa süreli bir hüzün yaşayacağına yorumlanmaktadır değerli kardeşler. Bazen mesela aynada kendini böyle güzel bir şekilde, güzel bir surette görmek, kendini, o baktın yakışıklı <laughs> görüyorsun. Gerçi aynada herkes kendini yakışıklı görüyor. Yani aynaya bakıp da kendini beğenmeyen ben hiç görmedim. Bay olsun, bayan olsun <laughs> fark etmez yani, değil mi? Ama kaşını beğenmezse gözünü beğeniyor. Burnunu beğenmezse yanaklarını beğeniyor. Kulaklarını beğenmiyorsa saçlarını beğeniyor. Ama bir yeri diyor ki ya mesela saçlarım döküldü benim ama diyorum ki ya işte kaşlarım güzel. He? Yanaklar tombik. Yani bakıyor o iyiyim diyor ya falan. <laughs> Değil mi? Peki bunu rüyada görmek, rüyada kendini aynada güzel görmek kardeşler, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Bir aynaya bakarak yüzünü orada çok güzel, genç görmek, önünde mutluluk dolu bir zaman dilimi, bir devre vardır diye kaynaklar bize yorum yapıyorlar. Ha, bir kişinin kendini aynada çirkin bir surette görmesi, o da kardeşler, ee, aynanın güzelliği tabii kadının güzelliğine, çirkinliği de çirkin kadın veya erkeğe delalet eder. Mesela Cabirül Mağribi der ki, rüyada aynada güzel bir yüz görmek ferahlık ve sevinçtir. Çirkin yüz görmek hüzün ve kedere işaret eder demiştir. Bunu Cabirül Mağribi böyle yorumlamıştır. Kendini aynada çirkin bir halde görmek genel olarak kaynakların birçoğunda da hüzne işaret eder. Rüyada aynaya bakıp başka birisinin yüzünü görmek kardeşler, e, mesela bir kadının rüyada kendisini erkek olarak görmesi erkek çocuğu olacağına, yüzünü kız simasıyla görmesi kız çocuğuna delalet eder. Sakalı olmayan bir kişinin rüyada kendisini böyle siyah sakallı görürse bu rüya onun dünyaca insanların nezdinde makbul ve kadrinin yüce olduğuna delalet eder. Ayrıca halka karşı cömert ve kerim olmaya delalet eder. Rüyada kardeşler ayna görmekte bu şekilde tabir ediliyor. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.